Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla beraberiz. Bu videoda inkılap tarihinin unutturmayan şifreleri olan kodlamalardan bahsediyorum. Derslerde ve özellikle de sınavlarda çok işinize yarayacağını düşündüğüm kodlamalar bunlar. Bakalım birinci kodlamayla başlayalım. İlk kodlamamız Mustafa Kemal'in Çanakkale'de savaştığı yerler. Mustafa Kemal'in Çanakkale'de savaştığı yerlerin kodlaması CAKA kelimesi. Belki daha önce duymuş olabilirsiniz. Gösteriş yapmak, caka satmak anlamına gelen bir kelime, caka kelimesi. Gösterişli anlamına geliyor. Biz caka kelimesinin harflerine baktığımızda Mustafa Kemal'in Çanakkale'de savaştığı yerleri görebiliyoruz. Kodlamamız bu şekilde. C. Conk Bayırı, A. Anafartalar, K. Kireçtepe ve diğer A'da Arıburnu. Evet, Mustafa Kemal'in Çanakkale'de savaştığı cepheler bu şekilde, kodlaması da caka kelimesi. Diğeri, milli mücadeleye destek vermiş yararlı cemiyetler vardı. Diğer adıyla milli cemiyetler. Bunlar biliyorsunuz sayıca da fazla ve bunların kodlaması da DAMAKTİR kelimesi. Damağımızdan da gelebiliyor. Damak, DAMAKTİR kelimesi. Bu DAMAKTİR kelimesinin harflerine baktığımızda yararlı cemiyetleri, milli cemiyetleri buradan çıkartabiliyoruz. Örneğin D ile başlayan yararlı cemiyet Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti. Evet, oradaki kısaltma bu anlama geliyor. M H M C, Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti. Zaten Hukuku Milliye Cemiyetleri yararlı cemiyetler aynı zamanda da. Evet, Doğu'da Ermenilerin yapmış olduğu faaliyetleri engellemek için kurulan bir cemiyetti aynı zamanda da. Sonra A ile başlayan bir cemiyet var. Şimdi bu cemiyet diğer milli cemiyetler, bölgesel olarak kurulmuş diğer cemiyetler birleştikten sonra aldıkları bir isim vardı. Onun aslında kısaltmasıdır ya da harfidir. Bu Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyetleri. Cemiyetler birleştikten sonra bu ismi almışlardı. Diğeri M ile başlayan cemiyet, o da Milli Kongre Cemiyeti. Türk halkının haklı davasını özellikle basın yayın yoluyla duyurmaya çalışan İstanbul'da kurulmuş milli bir cemiyet. Evet, diğer A ile başlayan cemiyetimiz Sivas'ta Sivaslı kadınlar tarafından kurulan bir cemiyetti. Bu da Anadolu Kadınları Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti.
K ile başlayan Adana ve çevresini, Çukurova çevresini Fransız ve Ermenilere karşı müdafaa etmek için kurulan yararlı bir cemiyetimiz vardı. Bunun ismi de Kilikyalılar Cemiyeti'ydi. F ile başlayan Karadeniz'de Pontusçu Rumların isyanlarını engellemek için kurulan bir cemiyetimiz. Bu da Trabzon Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti. İ ile başlayan bu Ege bölgesinde Rumların, Yunanların işgallerini engellemek için kurulan bir cemiyet vardı. İzmir Müdafaa Cemiyeti. Bir de R ile başlayan son cemiyetimiz, yararlı cemiyetimiz. Yine İzmir ve çevresini Yunanistan'a vermek istemeyen, Yunanistan'a katılmak istemeyen bir cemiyetti. Reddi İlhak Cemiyeti. Yani katılmayı önleme anlamına gelen bir cemiyet. Nereye katılmayı istemiyorlar? Yunanistan'a. Evet, bu şekilde milli yani yararlı cemiyetleri kodlayabiliyoruz DAMAKTİR kelimesiyle. Yararlı cemiyetlerin dışında bir de azınlıkların kurmuş olduğu zararlı cemiyetler var. Bunların da kodlaması MEHTAP kelimesi. Buradaki H harfini kullanmadan bu kodlamayı yapacağız. Yani metap olarak kodlayacağız. Metap kelimesindeki M harfi ile başlayan zararlı cemiyetimiz İzmir ve çevresinde Ege bölgesinde faaliyet göstermiş ve buraları Yunanistan'a bağlamak istemiş olan bir cemiyetti. Bu cemiyetin ismi Mavri Mira Cemiyeti. Diğeri E harfi ile başlayan Trakya ve çevresinde faaliyet gösteren ve yine buraları Yunanistan'a katmak isteyen bir Rum cemiyeti olan Etniki Eterya Cemiyeti. H harfi ile başlayan Doğu Anadolu bölgesinde faaliyet göstermiş bir Ermeni cemiyetidir. Taşnak ve Hınçak Cemiyeti. A harfi ile başlayan ise bir Yahudi cemiyeti olan Alyans İsrailit Cemiyeti'dir. P harfi ile başlayan zararlı cemiyet ise Karadeniz bölgesinde bir Rum devleti kurmayı amaçlayan Pontus Rum Cemiyeti'dir. Evet, bunlar da azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerin kodlaması MEHTAP ya da METAP kodlaması. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imzalanan antlaşmaların kodlaması ise Obama son vites kodlaması. Buradaki Obama kelimesi A B D'nin eski başkanlarının da birinin ismi aynı zamanda. Obama kodlaması Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmiş ittifak devletlerinin baş harfleridir. Örneğin O ile başlayan Osmanlı, B ile başlayan Bulgaristan, Almanya, Macaristan ve Avusturya. Son vites kodlaması ise bu devletlerin imzalamış olduğu barış antlaşmalarıdır. Fakat son vites kelimesindeki kodlamasındaki sesli harfleri kapatmamız gerekiyor. O, I ve E harflerini kapattıktan sonra geriye kalanlar bu devletlerin imzalamış olduğu barış antlaşmalarıdır. Örneğin Osmanlı'nın imzalamış olduğu barış antlaşması Sevr. Bulgaristan ile Neuilly Barış Antlaşması yapılmıştı. Almanya ile Versay, Macaristan'la Trianon, Avusturya ile Saint-Germain Barış Antlaşmaları yapılmıştı. Evet, Dünya Savaşı'nın sonunda imzalanan barış antlaşmalarının kodlamasını da bu şekilde yapabiliriz. Obama son vites kodlaması ile yapabiliriz. Diğer kodlamamız doğu sınırımızı belirleyen antlaşmalar. Bunun da kodlaması Gazi Mustafa Kemal. Tabii biz burada sadece bu kelimelerin baş harflerini alacağız. Yani G, M ve K harfleri. Ve bu harfler doğu sınırımızı belirleyen antlaşmaların da baş harfleri olacak. Örneğin Gazi Mustafa Kemal kelimesindeki bu G harfi Ermenilerle yapılan, hatta T B M M'nin ilk askeri ve siyasi başarısı olan Gümrü Antlaşması'nın harfidir. M ise Sovyet Rusya ile yapılan bir antlaşma vardı. Moskova Antlaşması. K ise Doğu sınırımızın bugünkü halini aldığı bir antlaşma. Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra Sovyet Rusya'ya bağlı üç tane devlet ile yapılmıştı. Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan. Doğu sınırımızın bugünkü şeklini aldığı K ile başlayan antlaşma ise Sakarya Savaşı'ndan sonra yapılan Kars Antlaşması'dır. Evet, bunlar yani Gazi Mustafa Kemal kodlamasındaki G, M ve K harfleri doğu sınırımızı belirleyen antlaşmalardır. Birinci İnönü Zaferi'nin içte ve dışta meydana getirdiği gelişmeler vardı. Bunun da yine bir kodlaması var. Bunun kodlaması da başlangıç anlamına gelen milat kelimesidir. Yani biz milat kelimesindeki harflerden Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra meydana gelen içte ve dışta meydana gelen olayları bulabiliyoruz. Bu milat kelimesindeki M harfi Sovyet Rusya ile yapılan bir antlaşma. Bu da Moskova Antlaşması. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra meydana gelen, dışta meydana gelen uluslararası bir gelişmeydi.
İ harfi içte meydana gelen bir gelişmedir. Ordunun moralini yükseltmek ve bağımsızlığa olan inancını artırmak için yapılmış olan bir gelişme. İstiklal Marşı'nın kabulü içte meydana gelen bir olaydır. L, ilk defa T B M M'nin İtilaflar tarafından resmen tanınmasını sağlayan bir gelişme olan Londra Konferansı'dır. A ile başlayan ise bir Müslüman devletin ilk defa T B M M'yi tanımasına neden olan bir gelişme, Afganistan'la yapılan dostluk antlaşması ve son olarak da T harfi bin dokuz yüz yirmi bir yılında ilk defa T B M M anayasa yapmıştı. İsmi de Teşkilat-ı Esasiye Kanunu idi. Evet, milat kodlamasından da Birinci İnönü zaferinden sonra meydana gelen gelişmeleri bu şekilde öğrenebiliyoruz. Bir de Sakarya Meydan Savaşı'nın diplomatik başarıları var. Yani siyasi başarıları var. Bunlar aynı zamanda Sakarya Meydan Muharebesi'nin askeri zaferini tamamlayan siyasi zaferlerdir. Biz bu zaferleri SAKARYA kodlamasından da çıkartabiliyoruz. Özellikle de bu K ve A harflerinden diplomatik başarıları çıkartabiliyoruz. K harfi Sovyet Rusya'ya bağlı üç tane devlet olan Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan ile yapılan Kars Antlaşması ki önemi bugünkü doğu sınırımızın resmen çizilmesidir. Bir de A harfi ile başlayan bir diplomatik başarı var. Bu da Fransa ile yapılan Ankara Antlaşması'dır. Evet, Sakarya Meydan Savaşı'nın diplomatik başarılarını da SAKARYA kelimesindeki K ve A harfleriyle kodlayabiliriz. Evet, Atatürk ilkelerinin kodlaması. Biliyorsunuz toplamda altı tane Atatürk ilkesi var ve biz bunları Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak bilmek zorundayız aynı zamanda da. Atatürk ilkelerinin kodlaması da cahil adam kodlamasıdır. Bu cahil adam kelimesindeki A harflerini kapattığımızda geriye kalanlar Atatürk'ün ilkeleridir. Örneğin C harfi cumhuriyetçilik, halkçılık, inkılapçılık, laiklik, devletçilik ve milliyetçilik. Bunlar da Atatürk ilkelerinin kodlaması cahil adam şeklinde kodlayabiliriz.
Misak-ı Milli kararları biliyorsunuz, Misak-ı Milli T B M M'nin aynı zamanda bir bağımsızlık bildirgesidir. Ki Misak-ı Milli'de alınan kararlar aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'nın da amacını kapsayan kararlardır. Bundan dolayı da yine Misak-ı Milli kararlarının kodlaması KABSAR kelimesidir. Ama P harfiyle değil B harfiyle. Şurasını gerçekten önemsiyorum. Misak-ı Milli kararları aynı zamanda milli mücadelemizin amacını da kapsayan kararlardır. Peki baktığımız zaman KABSAR kelimesi Misak-ı Milli'nin hangi kararlarını bize bildiriyor acaba? K ile başlayan kapitülasyonlar ve diyordu ki Misak-ı Milli kararlarında başka ülkelere, devletlere, milletlere özellikle siyasi ve ekonomik bağımsızlığımızı zedeleyecek ayrıcalıklar yani kapitülasyonlar verilemez. A harfi azınlıklarla ilgiliydi. Başka ülkelerdeki Müslümanların ne hakkı varsa bizim ülkemizdeki azınlıkların da aynı hakları olacak. Azınlıklara farklı bir hak, ayrıcalık verilmeyecek demişti. B harfi boğazlarla ilgili, güvenliği sağlandıktan sonra ticarete açılabilir diyor Misak-ı Milli kararı. S harfi ise Misak-ı Milli'de asıl vurgulanmak istenen en önemli olan maddedir. Bu da sınırlarımız içinde vatan bütündür, bölünemez maddesi. A harfi ise Arap topraklarıyla ilgili buraların geleceğini yöre halkının vereceği oylar belirleyecek demişti. Yani yöre halkının kararına saygı duyulmuş burada. Bir de R harfi ile başlayan bir karar var. Bu da referandum yapılacak olan yerler, yani halk oylaması yapılacak olan yerler Arap topraklarının dışında Batı Trakya, Kars, Ardahan ve Batum'dur. Buranın da yine geleceğini yöre halkının vereceği oylar belirleyecek demişlerdir. Evet, Misak-ı Milli kararlarının kodlaması da bu şekilde KABSAR kelimesiyle kodlayabiliyoruz. Bir de Batı cephesinde yapılan savaşlar var. Milli mücadelemizin en şiddetli, en kanlı savaşlarının geçtiği Batı cephesinde yapılan savaşlar. Bunun da kodlaması bir iki kasaba kodlaması ve buradaki kasaba kelimesindeki sesli harf olan A harflerini kapatıyoruz ve kodlamamızı bu şekilde yapıyoruz. bir. Birinci İnönü, iki. İkinci İnönü, K ile başlayan Kütahya Eskişehir Savaşları, Sakarya ve Büyük Taarruz. Evet, bu şekilde de Batı cephesinde yapılan mücadeleleri kodlayabiliriz.
Bir diğeri Sevr Antlaşması'nın, Sevr Barış Antlaşması'nın maddeleri. Tabi Sevr Barış Antlaşması'yla bu maddelerle bir kere kesinlikle Anadolu'ya, Türkiye'ye, Türk halkına yaşama hakkı kesinlikle verilmiyor. Bir idam fermanı gibi aynı zamanda. Yani bu anlaşmayla İtilaf Devletleri Anadolu'ya, Türk halkına çok da iyi davranmadılar. Hiç iyi davranmadılar. Bunun kodlaması da KABAİD kodlaması. Peki bakalım bu KABAİD kodlamasındaki harfler Sevr Antlaşması'nın hangi maddeleriymiş? P harfi kapitülasyonlarla ilgili ve kapitülasyonların genişletilmesi gerektiğini söyleyen bir madde. A harfi azınlıklarla ilgili ayrıcalıklar verilecek ve Osmanlı bununla ilgili sürekli denetlenecek diyen bir maddeydi. B ise Boğazlarla ilgili bir Boğazlar Komisyonu oluşturulacak. İçerisinde Türk üye olmayan ve bayrağı ve bütçesi olacak bu Boğazlar Komisyonu'nun diye bir maddesi vardı. A ile başlayan askerlikle ilgili olan madde. Osmanlı ordusu terhis edilecek. Kesinlikle asker bulundurulmayacak ya da sayıları çok az olacak ülkede. Anadolu'daki asker sayısı çok az olacak. Sınırlamalar getiren bir maddeydi. İ ise İstanbul'la ilgili şöyle söylüyordu. İstanbul Osmanlı'nın başkenti olarak kalacak fakat antlaşma maddelerine uyulmazsa Osmanlı'dan alınacak diyen bir maddeydi. Yani aslında Sevr'e oluşabilecek tepkiyi önlemek istemişlerdi bu maddeyle. Bir de D harfi ile başlayan bir madde var. Doğu'da kurulması planlanan devletler var. Ermenistan ve Kürdistan gibi. Yani ülkeyi bölmeyi amaçlayan aynı zamanda bir maddeydi bu madde. Evet, Sevr Antlaşması'nın kodlaması bu şekildeydi. KABAİD kodlamasıyla biz Sevr Antlaşması'nın maddelerini daha iyi bir şekilde öğrenebiliriz. Bir de Türk kadınına verilen siyasi hakların bir kodlaması var. Bunu da bir plaka ile gösterebiliriz. elli beş B M V sıfır otuz dört. Şimdi ben Samsunlu olduğum için ben elli beş ile başladım. Sen istersen kendi ilinin plakasını da kullanabilirsin başında. Peki B M V sıfır otuz dört acaba Türk kadınına verilen hangi hakları bize gösteriyor? B harfi belediye seçimlerine katılma hakkıdır ve bu hakkın Türk kadınına verildiği yıl bin dokuz yüz otuz yılıdır. M ile başlayan muhtar seçme seçilme hakkıdır. Bu hak da Türk kadınına bin dokuz yüz otuz üç yılında verilmiştir. V ile başlayan ise, tabii şimdi V deyince hemen akla vali geliyor. Fakat unutmayın arkadaşlar, vali seçilmez, atanır. Onun için V ile başlayan vali değil, Vekildir. Yani milletvekilidir. Türk kadınına milletvekili seçme seçilme hakkının verildiği yıl ise bin dokuz yüz otuz dört yıldır. İşte bu da yani B M V sıfır otuz dört kodlaması da Türk kadınına verilen siyasi haklar. Evet sevgili arkadaşlar, çalışmalarınızda size yardımcı olacağını düşündüğüm İnkılap tarihinin unutturmayan şifreleri kodlama kısmını bitirdik. Muhakkak bunlar hem derslerinizde hem de sınavlarda sizlere yardımcı olacaktır. Fakat buradan şunu da belirtmeliyim ki bu kodlamaların hepsi bana ait değil. Sadece birkaç tanesi bana ait. Diğerlerini genel ağlardan ve video paylaşım sitelerinden aldım. Bu çalışmaları hazırlayıp bizlere ulaştıran tüm eğitimci arkadaşlarımıza da buradan çok teşekkürler ediyorum. Başka bir videoda görüşürüz.